Öncelikle depremzedelere çok büyük geçmiş olsun diyorum. Tüm halkımızın başı sağ olsun kaybettiklerimiz için. Yaralılar için acil şifalar diyoruz. Hepimizin kalbi çok kırgın, çok üzgünüz. Bir an önce inşallah yaralarımızı sararız. Bu temennilerle başlıyorum. Deprem bölgesinde enfeksiyon riski, bildiğiniz gibi bu tür afetlerden sonra enfeksiyonlar çok sık görülür. Özellikle hangi enfeksiyonlar görülür? Solunum ve damlacık yoluyla dediğimiz işte Covid gibi, grip gibi enfeksiyonların yanı sıra tüberküloz gibi, ama tüberküloz daha geç dönemlerde görülür. Onun dışında su ve gıdayla bulaşan enfeksiyonlar, işte kolera, çok korktuğumuz bir enfeksiyon, tifo, hepatitler, hepatit A yine bu yolla bulaşır. Bunlardan korkarız. Bunun dışında vektörlerle enfeksiyonlar bulaşabilir. Bit, kene bu dönemde yaygınlaşabilir çünkü hijyen kurallarına çok uyulamadığı için. Yine cilt ve yara enfeksiyonları, çünkü yaralanmalar çok fazladır. Yine tetanoz gibi yaralanmaya bağlı enfeksiyonlar sık görülür. Salgınlar ne zaman görülür deprem bölgesinde? Daha çok 4. günden sonra ve ilk bir ay içinde salgınları daha sık görürüz. Çünkü telaşın olduğu dönem, hijyenin sağlanamadığı dönem, yine stresin çok olduğu, immün sistemin düştüğü dönem. Bu dönemde de salgınlar daha sık görülür. Ve afet bölgesinde şu an için hani Suriye için duyduk ancak bizim bölgemizde henüz bir kolera ya da tifo ya da herhangi bir salgından henüz bahsedilmiyor. Temennimiz olmaması, inşallah bir an önce yaralarımızı sararız ve bu salgınlardan uzak kalırız. Şimdi demin bahsettiğim gibi en önemli enfeksiyon sebebi su ve gıdayla. Çünkü artık bu dönemde depreme bağlı altyapı bozuluyor ve kanalizasyon suları, kanalizasyondaki sular içme sularına karışıyor. İçme sularına karışması da pek çok hastalığın kaynağı oluyor. Başta kolera, tifo olmak üzere. Amipli dizanteri, yani normalde gördüğümüz ishal ile seyreden pek çok hastalığa neden olabilir. Yine doğal afetlerden sonra görülen ölümlerin en önemli nedeni özellikle de çocuklarda ishallerdir. Eğer sıvı kaybını zamanında yerine koymazsanız özellikle bebeklerde ishallere bağlı ölümler çok daha sık olur. Tabii temiz suya ulaşma çok önemli ama bunun yanında tuvalet hijyeni de çok önemli. Yine altyapı çok bozulduğu için tuvaletlere ulaşım yok. Seyyar tuvaletler oluşturuluyor. Bu seyyar tuvaletlerin sayısının yeterli olması lazım. Kanalizasyonlarına ya da çıktılarının konulduğu depoların uygun şekilde olması lazım. Suya karışmaması lazım. Yine hayvanların buraya ulaşmaması lazım ki insanlar korunsun. Çok önemli.
Onun dışında neden hani suya karışması önemli? Çünkü bu sular eğer içme sularına karışırsa sadece içtiğimiz için değil, elimizi yıkarken elimiz yeterince temizlenmediği için fekal oral bulaşım diyoruz. Yani elimizden ağzımıza farkında olmadan veya bir gıdayı yıkayıp yemek yine o şekilde ishalle seyreden hastalıkların bulaşmasına neden olur. Sadece böyle değil, sadece sular ve gıdalar değil, depremzedeler biliyorsunuz açıkta kalıyorlar ve çoğu küçük çadırların içinde çok sayıda insanlar var. Çok yakın temas var. Yakın temasta da ne oluyor? Solunum ya da damlacık enfeksiyonları dediğimiz basit bir gripten, Covid-19, domuz gribi gibi pek çok hastalıklar görülebilir. Yine bulaşıcı menenjit dediğimiz özellikle kışlalarda falan zaman zaman görebildiğimiz ama son yıllarda son derece az gördüğümüz hastalıklar görülebilir. Yine bu dönemde tüberküloz alınır ancak geç dönemde ortaya çıkar. Hemen ortaya çıkmaz çünkü belirtileri. O yüzden uzun vadede depremzedelerin uzun vadede nedenini bulamadığımız enfeksiyonları varsa mutlaka tüberkülozu da araştırmamız gerekir. Yine bunun yanında bit ve uyuz yine yakın temasla göz ardı edilmemesi gereken hastalıklardır. Yine bu bölgede başıboş bir sürü hayvan var biliyorsunuz. Onlar da aç kalıyorlar, daha vahşileşiyorlar. Bunlara bağlı riskli yaralanmalar olabilir, ısırmalar, ısırılmalar olabilir. Böyle bir temasta kuduz aşılarını kesinlikle ihmal etmemek lazım. Kuduz biliyorsunuz çok ölümcül bir hastalık. Kuduz kliniği ortaya çıktıktan sonra artık yaşam şansı yok. O yüzden ısırılma anında aşılamayı zamanında yaparsak çok daha hızlı şekilde hastayı tedavi ederiz ve kuduz olmasını önlemiş oluruz. Tetanoz da çok önemli. Yani herkese tetanoz yapmak gerekli değil. Ama ciddi yaralanması varsa ve tetanoz yapıldığı zaman kişi bilmiyorsa uygun şekilde bunlara tetanoz aşısı ya da immünoglobulin dediğimiz, tabii bunları sağlık çalışanlar arkadaşlarımız çok iyi biliyor. Bunları mutlaka yapmalı. Bunun dışında yine aşıyla koruyabildiğimiz hastalıklar var. Özellikle çocukların çocukluk çağı aşılarını aksatmamak lazım. Özellikle bu dönemde çok dikkatli olmak lazım ve mevcut aşılarının devam ettirmek lazım. Çünkü kızamık çok kolay bulaşan bir hastalık. Birisinde ortaya çıktığı an hepsinde birden çok hızlı bir şekilde yayılabilir. Yine erişkinlerde de rutin aşıları varsa onları mutlaka zamanında yapmak lazım. Çünkü böyle telaşlı zamanlarda insanlar genellikle yakınlarını arıyorlar, ölüm derdi var, yani ölen insanlar var, acıları var, unutulabiliyor. Devletimiz herhalde bu konuda da gerekli önlemleri alacaktır. Bunun dışında yani genel önlemlerden bu şekilde bahsettim. Bir de tabii Suriye'de bir kolera salgınından bahsediliyor. Henüz ülkemizde çok şükür yok. İnşallah da olmaz. Kolera nedir? Kolera, Vibrio kolera dediğimiz bir mikroorganizma var. Bu mikroorganizmanın fekal oral yolla alınması ve bağırsaklara yerleşmesiyle oluşan bir enfeksiyon hastalığı.
Özellikle de kişisel hijyenin yetersiz olduğu bölgeler ya da bu şekilde deprem, sel gibi felaketlerden sonra kanalizasyon sularının karışmasıyla oluşan bir salgın ya da hastalık aslında kişisel temasla bulaşan bir hastalık değil. Yani tokalaşmayla, öpüşmeyle, sosyal ortamlarda bulaşan bir hastalık değil. Ancak kişinin çıktıları, dışkıları herhangi bir yediğimiz bir şeye bulaşırsa ya da sulara karışırsa bu şekilde hepimize bulaşabilir. Kuluçka süresi ne kadar? Kuluçka süresi koleranın mikrobu çok az etken bile bizi hasta etmeye yeterlidir. Birkaç saatten 4-5 güne kadar inkübasyon dediğimiz süre, yani belirtisiz dönem uzayabilir. Daha sonra semptomlar ortaya çıkar. Tabii her alan hasta oluyor mu bundan? Hayır, her alan hasta olmuyor. Çoğu zaten iyi ki öyle asemptomatik dediğimiz tamamen belirtisiz geçiyor. Bir kısmı çok hafif semptomlarla, yani diğer ishal hepiniz olmuşsunuzdur. Zaman zaman olduğumuz gibi çok hafif semptomlarla seyrediyor. Ama asıl bizi korkutan, çok ciddi seyreden koleralar. Söylediğim gibi sıvı kaybı çok önemli. Bu hastalıkta antibiyotik tedavisi de tabii ki veriliyor ancak sıvı kaybının bir an önce yerine konması gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde, hatta bazen birkaç ekstremiteden birden damar yolu açıp hızlı bir şekilde sıvı kaybını, elektrolit kaybını yerine koymamız gerekiyor. Tabii ki verdiğimiz antibiyotikler de var. Bu antibiyotikler de hastalığın süresini kısaltıyor. Koleranın şöyle bir dezavantajı da var. Hasta iyileşse bile uzun süre dışkıyla yaymaya devam ediyor. O yüzden biz bu hastaların dışkısını alıp belli aralıklarla mikrop var mı yok mu diye bakmamız lazım. Çünkü uzun süre yayabiliyor. O yüzden zaten salgınlar daha kolay gelişiyor. En ufak bir şüphede zaten gerekli önlemler hızlı alınırsa salgından da kurtulmuş oluruz. Bu konuda eski doktorlarımızın, hocalarımızın özellikle tecrübesi çok daha fazla. Peki tedavisi dediğim gibi nasıl? Tabii ki antibiyotik tedavisi olduğu gibi sıvı tedavisi en önemli tedavisi. Nasıl korunacağız biz peki koleradan? Tabii ki temiz, hijyenik bir ortam, temiz su ve gıda. Bunu sağlamaya çalışacağız. Bunun dışında aşısı var ancak tam koruma sağlamadığı için rutinde kullanılmıyor. Sadece seyahatlerde belli bölgelere gidildiğinde önerilen aşılar var. Onlar yapılıyor ama rutinde uygulanan bir aşı değil. Çünkü koruyuculuğunun çok iyi olmadığı biliniyor. Bunun yanında sadece aslında içme ve yeme suları değil, banyo suları da önemli. Çünkü temiz bir suyla yıkanmazsanız tabii ki yine mikroorganizmayı vücudunuzda barındırırsınız. Her şeyi pet şişeyle yapamazsınız. Tabii ki banyo sularınızı da kaynatarak en az 10 dakika kaynatarak kullanabilirsiniz. Çünkü ısıya dayanıklı değil. Kaynamış suyla banyo yapmakta fayda var. Deprem bölgesinde Salgın olabilir deniyor. Tabii ki tüm doğal afetlerden sonra ne kadar gelişmiş bir ülke olursanız olun veya gelişmekte olan ülke olursanız olun, salgın ihtimali her yerde vardır. Ama bu dediğim, yukarıda belirttiğim önlemleri aldığımız sürece, insanlar bu tedbirlere uyduğu sürece salgınlar olmayacaktır. Peki bu hastaneler, bu hastaların bir kısmı başka şehirlere gönderildi. Diğer şehirler ne yapacak bu konuda? Tabii ki bizlere de çok şeyler düşüyor. Özellikle bu bölgelerden gelen insanlar zaten çok vücut dirençleri düşmüş, depresifler, immün sistemleri gerilemiş. O yüzden hasta olma ihtimalleri çok yüksek. En ufak bir şüphede bu hastaları bir an önce izole edip ondan sonra da gerekli tedavileri yapmamız gerekiyor. Depremzedelere özellikle bu hastalıkları taşıma açısından nasıl önlemler almalıyız? Aslında Covid zamanında oldukça tecrübemiz var. Çünkü temas önlemleri, el hijyeni gibi önlemleri halkımız, tüm dünya neredeyse alıştı. 2 yıldır bu konuda hepimiz tecrübeliyiz. Aynı hijyen kurallarına, maske, gereğinde maske, tabii kolera için maske şart değil ama el hijyeni çok önemli. Eğer elimizi yıkayamıyorsak antiseptiklerle, dezenfektanla elimizi dezenfekte edebiliriz. Gereğinde bu hastaları tespit edildiğinde de izole etmek çok son derece önemli. Peki Denizli için bir sıkıntı var mı? Denizli için de tabii ki salgın şüphesi, salgın sıkıntısı şu an için öyle bir sıkıntı yok. Yalnız oldukça çok depremzede gelmeye başladı ve bunlar hasta olduklarında pek çok hastaneye gidiyorlar ve tabii bunlarda herhangi bir hastalık var mı yok mu da bilmiyoruz. Biliyorsunuz bazı hastalıklar da hemen semptom vermeyebiliyor. Mümkünse ben hani mümkünse önerim olacak benim. Hastanelere gerektiğinde bu hastaların gidebileceği poliklinikleri ayarlayıp bu polikliniklere yönlendirmek, salgın yapabileceği düşünülen ya da bulaşıcı olduğu düşünülen hastalıkların tespitinde bu hastalarımızın tedavisini bir an önce planlamak, bu hastaları izole etmek, yatış gerekirse de ilgili bölümlerle konuşarak hastalara yatış vermek. Çünkü Covid zamanında da belli hastalar için, Covid hastaları için servislerimizi izole ettik. Sadece o hastaları o bölüme aldık ve dolayısıyla diğer hastaları korumuş olduk. Bu depremzedeler için de böyle bir şey yapılabilir. Salgın şüphesi olan ya da bulaşıcı olduğu düşünülen hastalık varsa ilgili birimler bakar, muayene eder, ilgili poliklinikler daha sonra yatması gerekirse de ilgili hastanelere yönlendirilir. Yani benim böyle bir önerim var. İyi olacağını düşünüyorum. Hatta tüm Türkiye'de böyle yapılabilirse ilk planda diğer halkımızı da korumuş oluruz diye düşünüyorum.